Basamak kavramı ile ilgili sorumuza bakalım. Şimdi M, N, R, S soruda dört tane bilinmeyen var. Dolayısıyla genel kural dört tane denklem olması. Ancak burada bir tane denklem var. Tek eşitliğimiz bu. Dolayısıyla denklem çözümünden ziyade değer vererek çözmeye çalışalım. Şimdi M yerine ne gelebilir? Ona basitçe bakalım. Şu dört basamaklı bir sayı dört ile çarpılmış, yine dört basamaklı bir sayı olmuş. Dolayısıyla biz M yerine eğer üç, dört, beş gibi üç veya daha büyük sayılar yazarsak olmaz. Neden? dört ile üçün çarpımı, yani şu sayı üç olursa burası üç binli bir sayı olur. dört ile üç binin çarpımı on iki bin olur. on iki bin beş basamaklı. Dolayısıyla üç veya daha büyüklerini yazamıyoruz. Geriye kaldı bir ile iki. Acaba M yerine bir mi yazacağız, iki mi yazacağız? Bu sayının ne olduğunu bilmiyoruz. Ancak dört ile çarptığımız zaman çift olur. Yani şu sayının dört katı çift sayıdır. Dolayısıyla çıkan sonucun çift olduğunu biliyoruz. Eğer M yerine bir gelirse, şu M yerine bir yazarsak, şuradaki M de bir olacak. Sonu bir ile biten sayı çift olmaz. Dolayısıyla M yerine bir yazamıyoruz. Mecburen iki yazacağız. Yani M'nin alacağı tek değer var, o da iki. O halde M yerine iki yazarak tekrar yazalım ifadeyi. iki, N, R, S dört ile çarpılmış. Artık M'nin yerine iki geldiğini biliyoruz. N, R ve S. Şimdi burası iki olduğu için acaba S kaç olabilir? Ona bakalım. Şimdi bir düşünseniz mesela dört ile birin çarpımı dört. Buranın iki olması gerekiyor. İlk akla gelen acaba üç olabilir mi? Çünkü dört kere üç on iki. on ikinin son basamağı iki. İlk bakışta üç olabilir gibi görünüyor. Ancak şimdi şu iki bin küsür bir sayı dört ile iki bini çarptığımızda sekiz bin olur. Yani şu S'nin üç olması mantıklı değil. Evet, S üç olsa dört kere üç on iki, son basamak tutuyor. Ama S yerine burada üç yazdığınızda burada da yazmalısınız. iki binli bir sayının dört katı yaklaşık sekiz bin eder. üç buna izin vermez. Dolayısıyla üç olmaz. Aynı şekilde dört, beş, altı, yediyi denediğinizde son basamakları olmuyor. Ama sekizi denediğinizde bakın dört kere sekiz otuz iki, üstelik son basamağı iki, hem de iki binli bir sayı sekiz olursa burası da sekiz olur. iki binli sayının dört katının sekiz binli çıkması mümkün. Zaten S yerine başka yazacak sayı da yok. üç ve sekiz vardı. üç olmuyordu. sekiz için bir engel yok. Dolayısıyla S'nin yerine sekiz yazarak devam edelim. iki, N, R, sekiz, dört ile çarptık ve S'nin yerine sekiz yazıyoruz. R, N ve iki. Evet. iki ve sekizi değer vererek bulduk. Şimdi çözümleme yapalım. Bakın bu dört basamaklı bir sayı. Binler basamağında iki, yüzler basamağında n, onlar basamağında r, birler basamağında sekiz var. Yani aslında bu iki bin artı yüz n artı on r artı sekiz. Bunu dört ile çarptığımız zaman dört ile iki bini çarpın sekiz bin artı dört ile yüz n'i çarpın dört yüz n artı dört ile on r'yi çarpın kırk r artı dört ile sekizi çarpın otuz iki. Bu neye eşit? Şuradaki sayıya. Bunu çözümlediğimizde binler basamağında sekiz var. Yani sekiz bin artı yüzler basamağında R var. yüz R. Onlar basamağında N var. on N artı bir de iki. Şu eşitliği yazalım yine buraya. Her iki taraftan sekiz bin gider. Burada on N var. Burada dört yüz N. on N'i bu tarafa alırsak üç yüz doksan N kalır. Şu ikiyi bu tarafa atsak otuz ikiden iki çıkarınca otuz. Burada yüz R, burada kırk R. Bu tarafa atınca altmış R kalır. Şimdi bir, iki, üç tane terim var. Her birini ona bölelim. otuz dokuz, üç ve altı. Şimdi her birini üçe de bölelim. üçe bölünce on üç N artı üçe bölünce bir, üçe bölünce iki R. N ve R'ye bağlı bir denklem. Burada değer verelim artık. N yerine sıfır versek bir eşit iki R olmaz. bir versek on üç, bir daha on dört. on dört olması için R'nin yedi olması gerekiyor. Başka değer verebilir miyiz? Mesela iki versek yirmi altı, bir daha yirmi yedi bölünmez. üç versek otuz dokuz, bir daha kırk, ikiye bölünür. Ancak R'nin değeri yirmi olur. R rakamdır. yirmi diye rakam olmaz. Mecburen bir ile yedi. Peki.
M'nin yerine iki bulmuştuk. N'in yerine şimdi bir bulduk. R'nin yerine yedi bulduk. Ve S'nin yerine de sekiz bulmuştuk. Sayımız iki bin yüz yetmiş sekiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.